Elektrik tesisatları çizimi dersimizde bir panonun detaylarının çizimini size göstereceğiz. Adım adım bunu size yapmaya göstereceğiz. Bu panoyu öncelikle size tanıtalım. Panomuzda bir dolap şeklinde gördüğünüz gibi lacivert çizgilerle olan dolabı temsil ediyor ve şunlar da açma kapama kolları, düğmeleri diyebiliriz. O iki tane penceresini açtığınız zaman içinde şöyle bir şalter, bir de aşağıda bir şalter var. Bu şalteri şurada yazı gelmiş. Burada K A K yazıyor aslında şurada. K A K kaçak akım rölesi, K A R yazıyor aslında. Kar yazıyor ama tam bir kaçak akım rölesi değil bu. Yani bu ifade burada bir kaçak akım rölesi kısmı aslında yok. Bu sadece ve sadece üç fazlı bir şalter aslında. Kaçak akım rölesinin yanına entegre etmemişler. Yani kitabınızda bence hatalı bu. Ben internetten araştırma yaptım, birçok kaynağa baktım. Kaçak akım rölesi ayrıca yerine montajlanıyor veya birleşik üretiliyor. Ama bunun üzerine birleşik üretimi sadece şalter bu. üç fazlama. Yani sanayide kullanılan üç yüz seksen volt voltajı kontrol etmek için birinci faz root, ikinci faz second, üçüncü faz third olarak geçiyor. Şurası da N'si nötr olarak geçiyor. Yukarıdaki de T M S termik manyetik şalter olarak geçiyor. Bu da ısınmaya karşı, bu panonun içinde bir ısınma olduğunda veya kablolarda bir ısınma olduğunda otomatik olarak elektriği ısıya duyarlı olarak kesiyor. Başka ne var? Bir de akıma duyarlı şalterlerimiz var. Yani sigortalarımız üç çarpı otuz iki amperlik sigorta var. Şöyle üstüne çift tıkladığımda yakınlaşabiliyorum ve burada da yine üç fazlı bir sayaç var. Buradaki malzemeleri teker teker size çizmeye göstereceğiz. Çizebilmek için tabii ki şunu yapacağız. Yani bunun gerçek ölçülerine uygun bir şekilde nasıl çizeriz? Yani birçok şeyin ölçüsü verilmemiş. Mesela burada termik manyetik şalterin ölçüsü belli değil. Başka buradaki üç fazlı şalterin de ölçüsü belli değil. Sigortaların da ve sayacın da ölçüsü belli değil. Burada tek bize verilen ölçü nedir? Dolabın ölçüleri. Dolabın ölçüsü işte genişliği elli beş, derinliği yirmi, yüksekliği altmış. Bir de kapak ölçüleri verilmiş. Kapak böyle tam ortadan ayrılan kapaktan değil, bir tarafı büyük bir tarafı küçük olan bir kapak. Bir taraf otuzsa şu tarafa ne kalır? Şuradaki ölçüye bakacak olursak yirmi beş santimlik bir kapak. Yani ön kapaklarımız bu şekilde. Bu da kapaklarını açmak için çevirmeli anahtarlarımız, kulplarımız diyebiliriz. Peki ne yapacağız? Biz bunu AutoCAD'e aktaracağız bu görseli. Bu görseli AutoCAD'e aktarmanın şöyle bir önemi var. Bu görseli üstünde yazan ölçülere göre boyutlandıracağız. Bunu boyutlandırırsak o zaman birebir buna yakın gerçek ölçülerde bir çizim yapabiliriz. Bu panonun detaylarını birebir ölçülerde çizebiliriz. Santimetre verilmiş. Burada santimetreye göre çalışmak mı daha avantajlı yoksa milimetreye göre mi? Ya dışlar tamam santimetre ama içinde çok küçük çizilmesi gereken malzemeler var. Bence mesela şu kulplar falan oldukça ufak. Şu sigorta daha ufak. Ben milimetrik ölçülerle burayı çizmeye çalışacağım. Öncelikle görseli AutoCAD'e nasıl aktarırız bunu gösterelim. AutoCAD'e geçelim öncelikle. AutoCAD'e geçtim. AutoCAD'de ilk yapacağımız işlem, eğer bilgisayarınız yeterli güçte değilse bu ızgaraları kapatmak, yani gridlerinizi kapatmak. Gridlerinizi nasıl kapatıyorsunuz? F yedi ile kapatabilirsiniz. Burası mod araç çubuğu olarak düşünebilirsiniz. Bu mod araç çubuğundaki e, grid modu kapatmak için klavyeden fonksiyon tuşlarından Klavyemizin en üst sırasındaki fonksiyon tuşlarından F yediye basıyorum. F yediye bastığımda artık düz bir çizgi haline geldi. Faremiz daha az duraksamakta ve şu anda çizime geçeceğiz. Şimdi çizime geçebilmek için resmi nasıl aktaracağız? Oradan buraya nasıl aktarırız? Bunu size gösterelim. AutoCAD çiziminize çeşitli çizimler aktarmak veya görselle aktarmak istiyorsanız bunu kopyala yapıştır yöntemiyle yapabiliyoruz. Önce resmimizi açıyoruz. Resmin üzerinde şöyle bir sağ tuşla tıkladım. Kopyalaya tıkladım. Kullandığım program resim görüntüleyici yazılımı Windows'a ait. Buradan kopyalaya tıkladıktan sonra tekrar AutoCAD'e geçiyorum. Buradan da kontrol tuşuyla V harfine basıyorum. Sonra bakalım şöyle bir şey var. Farenin orta tekeriyle iyice yakınlaşıyorum. Çok uzaklaştık. Resim burada. Buraya bir kez tıklıyorum. Scale faktörü de bir olsun. Tamam. Döndürmesi sıfır derece olsun. Tamam, sıfır. Ve şöyle uzaklaşıyorum. Bu resmin boyutu ne kadar? Bunu nasıl ölçeceğiz? Bunu gösterelim size. Resmin boyutunu ölçebilmek için birçok yöntem var. Bunlardan bir tanesi mesureyi kullanmak. Mesure bildiğim mezure terzilerin kullandığı. Bunun için M A yazdığınızda mesure geom diye geometrik mesure ölçü aygıtı karşımıza geliyor. Enter'a bastım ve geldikten sonra bakın burada şuradan şurayı seçmek istiyorum. Fakat nasıl seçeceğim? Aşağıda çeşitli seçenekler karşımda. Distance, radius, yani uzaklık mı ölçeceksin, açı mı ölçeceksin, daha doğrusu çap mı ölçeceksin, açı mı ölçeceksin, alan mı ölçeceksin gibi birçok seçenek var. Ben distance'ı yani uzaklığı seçeceğim buradan. Onun için D'ye basıyorum. D'ye bastım, bakın burada D'ye bastığıma dair D harfi göründü. Sonra Enter tuşuna basıyorum. Enter tuşuna bastıktan sonra bakın farem tam görünmüyor ama kontrol tuşuna basarak bunu size göstermek istiyorum farenin konumunu. Bu konumdayken bakın şu köşeye iyice yakınlaşacağım. Yakınlaşıyorum. Farenin ortadakini ileri yuvarlayarak yakınlaştım, yakınlaştım. Buraya tıkladım. İlk noktamı seçtim. Sonra farenin orta tekerini geriye doğru yuvarlayarak uzaklaşıyorum. Faremin orta tekerini basılı tutarak da sağa doğru hareket ediyorum. Ve buraya da olabildiğince yakınlaşıyorum. Şimdi bu durumdayken düzgün bir ölçü alabilmek için orto modda aktif yapacağım. Bu şu demek, bulunduğum yerden sadece yataylı dümdüz hareket anlamında. F sekiz tuşuna basarak orto modumu aktif yaptım. Bakın F sekize her bastığımda aşağıdaki mod araç çubuğuna baktığınızda bir şey yanıp sönüyor. İşte sadece dik olarak hareket et anlamındadır bu. Bakın faremi aşağı yukarı hareket ettirsem bile yana doğru sadece hareket ediyor. Ve buraya geldim. Buraya geldikten sonra bakın buraya geldim. elli, elli kırk üç nokta seksen sekiz yirmi dört, yani beş bin kırk üç nokta seksen sekiz yirmi dört diyor. Yani beş bin kırk üç milimetreymiş burası. Buraya bir kez tıkladım. Tekrar distance diyor. beş bin kırk üçü zaten şurada herhangi bir yere yazacak. beş bin kırk üç nokta seksen sekiz yirmi dört distance dedim. Buradaki bilgiyi şurada görebiliyorum artık. Delta X beş bin kırk üç nokta seksen sekiz yirmi dört.
Bunu bir yere yazalım. Ben işte bilgisayarımda bir not defteri açayım. beş bin kırk üç virgül nokta diyelim hatta nokta seksen sekiz yirmi dört. Buranın mesafesi bu. beş bin kırk üç nokta seksen sekiz yirmi dört milimetre. beş bin kırk üç milimetre kaç santimdir diye soracak olursak özellikle elli santim kaç milimetre yapar? beş yüz milimetre. beş metre kaç milimetre yapar? beş bin kırk üç milimetre yapar. beş bin kırk üç milimetre yaklaşık beş metreye tekabül ediyor. Yani bu resmimizin boyutu şu anda beş metreye tekabül ediyor. Bizim istediğimiz elli beş santim. Yani beş yüz elli milimetreye boyutlandıracağız biz bunu. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bu ölçü birimi sizin ekran çözünürlüğünüze göre sizin bilgisayarlarınızda farklılık gösterebilir. bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz veya yedi yüz yirmi piksel veya bin seksen piksel çalışma çözünürlüğüne göre bu değişir. Benim ekranım şu anda bin seksen piksel olduğu için yaklaşık beş metre civarında bir ölçü çıktı elli beş santim için. Siz bu resmi isterseniz şunu yapabiliyorsunuz resminizde. Bu resmi istersek küçültebiliyoruz veya bir de transparan hale getirebiliyoruz. Transparan hale getirebilmek için öncelikle üzerine bir kez tıklıyorsunuz. Şu anda tabii measure komutum hala seçili. E S C tuşuna basıyorum ben. E S C tuşuna basarak komuttan çıkıyorum. Hatta birden fazla bastım. İki kere bastım. Resmi seçeceğim ben öncelikle. Resmi seçebilmek için üzerine bir kez tıklıyorum. Bazen seçmeyebilir veya şöyle uzaklaşıyorum. Resmi seçmek için üst kısma tıklıyorum. Şöyle bir mavi dikdörtgensel alan oluşturuyorum. Bu mavi dikdörtgensel alanı üst kısma tıkladıktan sonra başka hiçbir tuşa tıklamadan, faremde herhangi bir tuş basılı olmadan faremi hareket ettiriyorum. Alt köşeye kadar faremi hareket ettirip aslında dikdörtgensel alanı resmi kapsamasını sağlıyorum ve bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra şu anda resmim seçildi. Bu resmi bir miktar transparan yapmak istiyorum. Resmin özelliklerine giriş yapabilmek istiyorum. Yani bu resim seçilirken şöyle bir komut vereceğim. Properties. Properties özellikler demek zaten. Properties dediğinizde Properties penceresi gelecek. T S şeklinde yazılıyor. Ben Properties şeklinde yazdım ve Enter'a basıyorum. Enter'a bastığımda yan tarafta bir Properties penceresi çıktı. Şimdi bu resmim seçili halde, bu seçiliyken burada Transparency ayarımız var. By Layer diyor. Ben bunu şuraya geliyorum. Şöyle bir seksen yazacağım. seksen dedim. Enter'a bastım. Enter'a bastıktan sonra bakın resim biraz şeffaflaştı. Aslında biz transparency demek şeffaflaştırma demek. Bakın bu durumdayken şurada boş bir yere bir kez tıkladım. Resmin seçiminden çıkmak istiyorum. Onun için de E S C tuşuna bir kez bastım. Bir kez daha basıyorum. Şu anda resmin seçiminden çıktım. Resim şu an transparan. Yani çizimleriniz üzerinde çalışırken daha rahat görebilmeniz için. Diyelim ki şimdi measure komutunu tekrar verdiğimde measure komutunu tekrar vermek istiyorum. Ve distance'ı seçmek için D'ye bastım. Enter'a bastım. Bakın şimdi yakınlaşıyorum. Daha rahat görebileceğim şimdi ben buradaki çizimimi. Tıkladım. Gördünüz mü? Çizgiyi daha rahat görebiliyorum. Bu tabii ki AutoCAD'e has bir çizim olmadığı için AutoCAD'de bazen grafiksel resimler normalde aktarılmaz. Biz bunu işimiz bitince buradan silmemiz gerekiyor. Biz bunu aktardık. Bakın o köşeden itibaren farenin ortadakini basılı tutuyorum. Biraz resmi sağa doğru hareket ettiriyorum. Bu köşeye kadar geldim. Bir daha tıkladım.
Yine işte böyle beş bin elli üç. Tabi burada çok hassas bir seçim yapmadım. O köşeye kadar yakınlaşmadım. İşte beş metre beş santim gibi bir değer aslında bu. beş metre beş santim gibi bir değer. Distance'ı seçecek olursak. E S C tuşuna basarak yine ben distance komutundan çıktım. Bu transparency değerini, yani şeffaflık değerini seksen yaptıktan sonra bazen bu properties penceresinin sürekli açık kalması size sorun oluşturabilir, sizi yorabilir. Onun için ben burayı çarpıdan kapatıyorum. Kapattıktan sonra şimdi biz not defterine bir şey yazmıştık. Neydi o not defterine yazdığımız? Buradaki ölçümüzdü. Sizin de ölçünüz neyse bunu oraya not aldık. Bu ölçüyü aşağıdaki elli beş rakamıyla orantılayacağız. Ve bunun büyütme küçültme oranını, yani scale etme oranını bulacağız bu şekilde. Bunu orantılayabilmek için de bir hesap makinesine ihtiyacımız var. Bilgisayarın kendi hesap makinesi var. Bir de AutoCAD'in kendi içinde bir hesap makinesi var. Calculator yazdığınızda, Enter'a bastığınızda bir hesap makinesi çalışacak karşınıza. Hesap makinesi benim biraz pencere dışına düştü. Hemen getirdim buraya. Bu AutoCAD'in kendi hesap makinesi. Şimdi oradaki rakamı buraya yazacağım. beş bin kırk üç nokta seksen sekiz yirmi dört. Şuraya ölçtüğümüz çizginin, yani buradaki mavi çizginin oranı, daha doğrusu ölçüsü. beş bin kırk üç nokta, bakın virgül kullanmıyorsunuz. AutoCAD'de hep virgüllü sayılar noktalarla yazılıyor. Diğer rakamımız neydi? seksen sekiz yirmi dört. Hemen yazalım. seksen sekiz yirmi dört. Yazdım. Şimdi bunu yazdıktan sonra bunu oranlayacağız. Yani scale oranını bulacağız bu şekilde. Ne ile oranlayacağız? elli beş ile. Şimdi bu değeri elli beşe bölersek, bölü elli beş dersek, Enter'a bastığımda bu gerçek ölçüsünden kaç kat büyükmüş bunu görmüş oluyoruz. Bu gerçek ölçüsünden şu anda kaç kat büyük arkadaşlar? doksan bir kat büyükmüş benimki. doksan bir kat büyükmüş. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bunu birebir ölçüye getirmek istiyorum bu resmin boyutunu. O değeri bulmam gerekiyor. Bunun için şunu yapacağım bakın. doksan birin başına geldim. bir bölü yazıyorum. Numlock aktif değil sanki. Evet, bir bölü yazdım. bir bölü yazdıktan sonra aslında biri bu doksan bir kata bölmüş oldum. Yani birebir oranına getirmek için bir bölü doksan bir nokta yedi yüz altı doksan beş yirmi yedi diyor. Enter'a bastım. Ve ben bunu ne kadar scale edecekmişim? O değeri buldum aslında. Scale değerini. sıfır nokta sıfır on kat scale edeceğiz, küçülteceğiz yani. Bu küçültme oranımız bizim. Şimdi ben bunu hafızaya alacağım. Memory Store tuşuna basıyorum. Hafızaya aldım. Burada beklesin bu. Şimdi bunu yaptıktan sonra scale komutunu vereceğim. Biraz resimde uzaklaşıyorum. Farenin orta tekerini çevirerek scale komutunu veriyorum. Scale komutu orantılı olarak büyütme ve küçültmeye yarıyor. Bu üzerindeki ölçülerle birebir ölçülere gelsin istiyorum. Yani elli beş santim boyutuna gelsin istiyorum. Onun için oranımı buldum. Şimdi Enter'a bastım. Scale yazdıktan sonra Enter'a bastım. Benden select obje diyor. Yani bir obje seçmemi istiyor. Şimdi resmin üzerine bir kez tıkladım. Hatta şöyle yapalım.
Biraz kesse yetiyor resmi. Dış kenardan bakın bir kez tıkladım. Birazcık kenarı kesecek şekilde yeşil bir daire oluşturdum. Alttan yukarıya doğru seçim yapmış oldum ve bir kez tıkladım. Yani şu anda resmimi seçmiş oldum. Artık başka nesne seçmeyeceğim. Enter tuşuna basıyorum klavyeden. Şimdi benden nesnenin neresinden itibaren büyütme küçültme yapacağımı soruyor bana. Ben de herhangi köşesi olabilir. İstediğiniz herhangi bir köşesi. Mesela şu köşesinden olsun. Ortasından da yapabilirsiniz bu büyütme küçültmeyi. Tamam, ortası olsun. Bakın ortaya gösterdim bana. Buraya bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra faremi hareket ettiriyorum. Faremi hareket ettirirken orto mod açık olduğu için orta değerini gösteriyor bana. Ben bu orto mod bize problem çıkartabilir. Orto modu kapatacağız. Peki orto modu hangi tuşla kapatıyoruz? F sekizde. F sekize bastım. Orto mod kapandı. Benden şunu istiyor. Specific Scale Factor or demiş. Tamam mı? Yani scale factor değerini buraya yaz diyor. Yani küçültme veya büyütme oranını buraya yaz diyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın şuradaki değeri kontrol C tuşuna basarak kopyalıyorum. Daha sonra gidiyorum şuradaki araç çubuğuna, bakın buraya geliyorum. kontrol V'ye basarak yapıştırıyorum. Ve daha sonra Enter'a basıyorum. Resim o doksan bir kat büyüdü demiştik ya, şu an aslında doksan bir kat küçültmüş olduk. Ya da scale faktör olarak şuradaki değer kadar küçültmüş olduk. Bakın resim küçüldü. Çok uzaktaymış, minnacık görünüyor. Bakın farenin orta tekeriyle yuvarlayarak yakınlaşıyorum. Bakın ben şimdi buraya gelip şu çizgiyi ölçecek olursam tam elli beş santim olduğunu göreceksiniz. elli beş santime getirdim aslında. Scale faktörünü buldum oranın. elli beşte orantıladım. Bunu deneyelim. Measure'ımı tekrar çalıştırıyorum. Enter dedim. Daha sonra uzaklık için distance seçeneğini için bakın burada distance var. Buraya fareyle tıklayabilir veya klavyeden D harfine basabilirsiniz. Distance seçeneği için D'ye bastım. Enter'a bastım. Ve bakın bu köşeye gidiyorum. Tabi bu çok hassas bir seçim olmayacak ama neredeyse yüzde doksan dokuz nokta dokuz yakın mı değer olacak. Bakın bu köşeye geldim, bir kez tıkladım. Şimdi farenin orta tekerini geriye doğru çevirdim. Fare orta tekerini basılı tutarak resmin üzerine biraz sağa doğru gidiyorum. Yine bu köşeye doğru gidiyorum. Farenin orta tekerini yuvarlayarak yavaş yavaş yakınlaşıyorum. Yaklaşık elli beş olduğunu görebiliyor musunuz? Hatta F sekiz tuşuna basarak bu sefer orta modu tekrar aktif ediyorum. Tam düz hareket etsin. Tam elli beş aslında burası şu anda. elli beş nokta sıfır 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 iki. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz falan dedim. Bu kadar doğrulukta aslında şu anda. Tabii ki yüzde yüz doğrulukta olmaz hiçbir zaman. elli beş santim olduğunu ben buradan görebiliyorum. Artık ben bunu gerçek boyutuna getirdim. Ve bundan sonra neden gerçek boyutuna getirme ihtiyacım oldu? Baştan söylemiştik. Buradaki bazı devre yani pano elemanlarının gerçek ölçüleri verilmemiş. Ama panonun ölçüleri verilmiş. Biz panonun ölçülerini orantılayarak, yani grafik ölçülerini orantılayarak buradaki pano elemanlarının gerçek ölçülerini artık tespit edebiliriz. Bundan sonra tek tek bunların ölçülerini ölçüp çizmek kalıyor bize.